Bizim için zor bir maçtı arkadaşlar. Yani her ne kadar 4 haftada istediğimiz performansı gösteremezsek de rakiplerimizin kaybetmesiyle önemli bir müsabakaya çıktık. Maç öncesinde oyuncularıma gereken her türlü saha içerisinde yapılması gerekenleri söylediğimde hakikaten onlar Balıkesir maçında üstüne düşen görevi fazlasıyla yerine getirdiler. İyi mücadele ettik, iyi oynadık. Bu tür takımlara karşı oynamak çok kolay değil. İkinci bölgede karşılamaya çalışan bir Balıkesir takımı deplasmanda hem Giresun maçını hem de Ümraniye maçını 3-0 kazandığını düşünürsek ofansif anlamda iyi oyuncuları var, hızlı oyuncuları vardı. Dolayısıyla tedbiri elden bırakmayarak maçın başından sonuna kadar 90 dakikalık süre içerisinde ciddi bir oyun oynayarak, agresif bir oyun oynayarak en azından saha içerisindeki disipline uyarak oyuncularım hak ettikleri bir 3 puan aldılar. İhtiyacımız olan bir 3 puandı. Tabii ki saha içerisinde beni mutlu eden şeylerden birisi gollerden sonra verdiğimiz coşku. Yani o etki tepki çok önemli saha içerisinde. Bu ligde hep söylüyorum, rakiplerimiz de puan kaybedecek. Zaman zaman bizler de kaybettik. Ama önemli olan son viraja girdiğimiz bu dönemeçte artık puan kaybına tahammülümüz olmayan maçlar oynayacağız. Hele ki içeride oynayacağımız 4 tane maç var ki çok önemli maçlar. Dolayısıyla bu hafta Bolu maçında hep söylüyorum taraftarlarımıza ihtiyacımız var. Zaman zaman onlara olumsuz anlamda sonuçlar alsak da onları üzsek de bu maçlarda onların da bizim yanımızda olmasını istiyoruz. Bolu maçında onlara ihtiyacımız var. Gelsinler, bizleri desteklesinler. Bu takım sonuna kadar bu mücadelenin içerisinde olacaktır. Bu takım sonuna kadar bu yarışın içerisinde olacaktır. Oyuncularım da yavaş yavaş bu inancı fazlasıyla taşımaya başladılar. Bizim için rakiplerimizin de kaybetmesiyle beraber yarış başlıyor. Daha çetin geçecek yarış başlıyor son kulvarda. Biz inanıyoruz kendimize, güveniyoruz. Oyuncularımıza güveniyoruz. Onlar da bu işin bilincindeler. Balıkesir maçında inşallah serinin bir başlangıcı olur. Çünkü bir seri yakalamamız gerekiyordu. İyi de oynayarak güzel bir galibiyet aldık. Şimdi en iyi şekilde Boluspor maçına daha ciddi, daha agresif, daha istekli bir şekilde hazırlanıp seyircimizin de vereceği destekle beraber Boluspor maçında üstesinden gelmek istiyoruz.
Hocam sakatlı cezalar da yavaş yavaş takıma dönüyorlar. Biraz Serdar dışında.
Serdar dışında bir Burak'ın ufak bir sakatlığı vardı. Ona da bugün sabah izin verdik. Akşam antrenman yapacak. Tam olarak baktığımız zaman Serdar'ın sakatlığının dışında bir sakatlığımız yok. Şimdi tabii ki kadro rekabeti ortaya çıkıyor. İnşallah bu rekabetinden de başarı doğacaktır. Çünkü her oyuncu oynamak isteyecektir. Hele ki bu takım 1-2-3 maç kazandığı zaman o şampiyonluk dediğimiz maçlarda her oyuncu saha içerisinde o coşkuyu yaşamaya çalışacaktır. Dolayısıyla o rekabet takıma olumlu anlamda yansıyacağına inanıyorum. Sakatlığımız yok şu anda. Bir Serdar'ın dışında herkes Boluspor maçında tam olarak hazırlanıyoruz.
Hocam Bolu Spor için de kritik bir maç olacak. Bunun için
Şimdi arkadaşlar, yani şimdi bu lig her takımın kendince ayrı bir hedefi var. Yani Boluspor'un da hedefi alt sıralardan kurtulmak için mücadele veriyorlar. Dolayısıyla 2 haftadır Fırat Hoca ile beraber de iyi bir çıkışları var. Bizi de aynı ikinci bölgede kapatarak oynamaya çalışan bir takım olacaktır. Hele ki Bursa deplasmanına gelen her takım o seyirciyi görünce, ambiyansı görünce daha farklı motive oluyor. Onlar da bu motivasyon içerisinde sahada olmaya çalışacaklardır. Ama artık özellikle iç saha maçlarında puan kaybına kesinlikle tahammülümüz olmaması gereken maçlar. Dolayısıyla oyuncularım da hem Altay maçında hem de İstanbulspor maçında gereken dersleri çıkardığını düşünüyorum. Boluspor maçıyla beraber bu iç sahadaki o sezon başından itibaren pozitif futbolu ve alınan olumlu sonuçları sürdürmemiz gerekiyor. Tabii ki taraftar, hep diyorum niye taraftar? Çünkü onların desteği bizim hakikaten 12. güç olarak arkamızda oldukları zaman onlar bize farklı bir şekilde saha içerisinde olumlu anlamda bizi coşkuyla destekledikleri zaman o coşkuyu hissediyoruz. Oyuncularım da hissediyor. Boluspor maçında onlara da ihtiyacımız var. Balıkesir maçında bizlere geldiler, desteklediler. Artık son haftalarda her şeyi bir kenara bırakıp tamamen bu takımı nasıl bu şampiyonluk yolu içerisinde, bu mücadele içerisinde sağlıklı bir şekilde sokabiliriz düşüncesi ve anlayışı taşımamız gerekiyor. Herkes, her birliğiyle. Birliktelikten güç doğar. Bu süre içerisinde yanımızda olmayan herkesi de yanımızda bekliyoruz. Çünkü 7 hafta telafisi olmayan maçlar oynayacağız. Bu maçlarda herkes el birliğiyle Bursaspor'un armasına sahip çıksın ve bu takımı inşallah güzel bir şekilde limana yanaştırmaya çalışalım.
Son olarak şey sorayım hocam. Puanlar da birbirine çok yaklaştı, hatta eşitlendi. Bu yarış nasıl etkileyecek sizi?
Şimdi tabii Hatay'ın kaybetmesi, Erzurum'un kaybetmesi, arkadan Altay'ın kazanması, Karagümrük'ün kazanması, bugün Akhisar Adana Demir maçı var. Ümraniye'nin kazanmasıyla beraber hakikaten herhalde son dönemlerde bu ligde bu kadar çetin bir yarış olmadı diye düşünüyorum. Her takımın bir şekilde hedefi var. Playoff hedefler var, ilk iki hedefler var. Dolayısıyla bundan sonraki maçlarda bu yarışı sabırlı ve sağduyulu bir şekilde götürecek. Yani bazen hakem hataları diyoruz, onları da bir kenara bırakmamız lazım. Ben hakemlerin de bu süre içerisinde hatalar yapılmasına rağmen çok art niyetli olmadıktan düşünüyorum. Ama bizim de bu süre içerisinde onları da hataları bir kenara bırakırsak kendi mantalitemizi, kendi oyun şeklimizi, kendi coşkumuzu ortaya koymamız gerekiyor. Sonlara doğru bu yarışın içerisinde tecrübesiyle daha çok soğukkanlı kalan takımların bu ipi göğüsleyeceğini düşünüyorum. Ve benim takımımda da tecrübeli oyuncular var. Onlar da üstüne düşen görevi hem saha içerisinde hem saha dışında yansıtmaya çalışıyorlar. Selçuk'uyla, Seleznov'uyla, Traore'yle, Özeri'yle inşallah yansıtacaklardı tecrübelerini. Dolayısıyla bu anlamda son virajda bizim yapmamız gereken onları bir şekilde bu maçlara motive ederek kayıpsız bir şekilde bu süreci atlatmak.
Geçtiğimiz hafta ilk iki şansının biraz zor olduğunu söylemiştiniz. Şimdi hem Erzurum puan kaybetti hem Hatay kaybetti. 1 ile 1 puan, 1 ile 5 puan var. Şu an ilk iki sıra şansınızı nasıl görüyorsunuz?
Şimdi arkadaşlar bazen cımbızla çekmemek lazım. Röportajlarda ne demek istediğimi iyi anlamak lazım. İlk iki şansımız zora girdi değil. Rakiplerimiz 4 puan yaparak bir avantaj yakaladılar demek istedim. Tabii ki bu yarışın içerisinde ben size her röportajda diyorum ki bu köprünün altından çok sular geçecek diyorum. Geçmeye de başladı. Ama röportajlarda sadece ilk ikiye zor demek falan değil. Yarış 4 puanlık fark iyi bir avantaj. Erzurumspor iyi bir avantajdı. Erzurum şimdi o avantajı kullanamadı. Biz geriden gelerek eğer o avantajı yakalarsak biz öne geçebiliriz. Bu yarışın içerisinde bu tür inişli çıkışlı grafikler olabiliyor. Ben hiçbir zaman takıma inancımı kaybetmedim. Zaten o inancı kaybetsem burada durmamın ne anlamı var? O anlamda biz bir yakalama, biz bir ikinci sıraya geçebilsek ben oyuncularım o moral ve motivasyonu daha üst seviyelere çıkaracaklardır. Çünkü diyoruz ya, tecrübeli bir takımız. Tecrübeli takımında son haftalarda üstüne düşen görev yapması gerekenler var. Oyuncularım da o anlamda kendi üstüne düşen görevi yapacaklardır. Ben buna yürekten inanıyorum. Ama röportajlarda ilk iki şansımız kalmadı demek farklı bir şey. Rakibin bir tık bir avantaj yakalaması demek farklı bir şey. İkinci taraftan bence almak gerekiyor olayı. Yoksa biz buraya gelmemizin amacı belliydi. Bizim buraya gelmemizin amacı bu takımı limana yanaştırmaktı. Şampiyon olmaktı. Şampiyon olurken de kimse size altın tepside şampiyonluk sunmuyor. İşte 2 maç 3 maç biz tökezledik. Rakiplerimiz tökezliyor. Bu yarış bir şekilde birilerine gidiyor, birilerine geliyor ama önemli olan son virajı iyi koşan atlar başarılı olur. Biz son virajı iyi koşmak istiyoruz. İnşallah da başaracağız. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.